Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok özel bir yemek yapmak istiyorum. Evde domates, mantar, kıymanız varsa, kaşarınız varsa, süt, un varsa size fırında çok güzel bir yemek tarifi vermek istiyorum. Ve yavaş yavaş da bir çay bardağı ayçiçek yağını tavama koydum. Bir tane iri soğan, onları güzel güzel kıydım. Ve yarım kilodan biraz fazla domateslerim vardı derin dondurucuda. Onları çıkardım, yazdan kenara koyduğum. Onları güzel kavurduktan sonra diğer işlemlerim kıyma var, mantar ve baharatlarım var arkadaşlar. Ondan sonra bugün tepside güzel bir yemek yapmak istiyorum. Kebap tarzı bir yemek yapmak istiyorum. Bu da benim kendi yaptığım yemeklerden bir tanesi. Değişik bir yemek. Ve en üzerinde de ise başamel sos ve kaşar peyniri kullanıp fırına salacağım arkadaşlar. Evet, bu arada iç yemeğimin özel sosunu hazırlarken ben diğer taraftan da şeye başladım arkadaşlar. 3 su bardağı süt, 1 su bardağı un, 1 yemek kaşığı tereyağı, biraz da tuz kullandım. Bir tatlı kaşığı yakın tuz kullandım ve başamel sosunu hazırlamaya başladım arkadaşlar. Böyle yanda gördüğünüz gibi küçük de gözüküyor ama tam da kameranın kadrajına girmiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda pişirmekte olduğum sosun üzerine 400 gram kıyma ve 300 gram da mantarımı ilave ediyorum ve özel fırında olan yemeğimin hazırlıklarına devam ediyorum arkadaşlar. Evet, yavaş yavaş fırında özel yemeğimin kebap, tepsi kebabı diyeceğim ben buna. Bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığına yakın karabiber, bir tatlı kaşığı da pul biberimi atıyorum. Ve yan tarafta da başamel sosum pişmeye devam ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar, bu da bir tatlı kaşığı özel kıymalı yemekler için kullandığım baharatım. Evet, baharatları kattım ve bir tatlı kaşığı dolu dolu da tuz kullandım arkadaşlar. Ve şu anda yemeğimi hazırlıyorum arkadaşlar. Evet, 400 gram kıyma kullandım. Yarım kiloya yakın domatesim vardı yazdan kullandıklarım. Onları güzel pişirdim. Bir tane iri soğan doğradım. 300 gram da mantar ve bir çay bardağı yakında sıvı yağ kullandım arkadaşlar. Ve baharatlarım, özel baharatım var, tuz kullandım, karabiber, pul biber ve kekik kullandım arkadaşlar. Biraz sonra fırın tepsime dökeceğim. Üzerine başamel sosu döktükten sonra kaşar peynirini koyup fırına salacağım arkadaşlar. Bu da benim kendi özel yemeğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda özel tepsimi aldım fırına. Sosları yaptıktan sonra böyle bunları güzelce düzelttim arkadaşlar. Düzelttikten sonra diğer işlemim ise hemen bakıyorum. Diğer işlemimde hemen şey var. Başamel sosum var arkadaşlar. Başamel sosumu da hallediyorum hemen. Başamel sosumu da böyle üzerine.
Evet arkadaşlar, bugün evde dilim kaşarlar vardı. Onları kullanıyorum bugün. Dilim kaşarlarımı böyle güzel soslarının üzerinde hallediyorum. Ve bugün mükemmel bir lezzetli yemek yapıyorum arkadaşlar. Evet, bugün Ramazan Sözer'le Özel Tatlar'da kendi her zaman adapte ettiğim bir yemeğim var. Onu yaptım. Mantarlı, kıymalı, soğanlı, domatesli güzel bir kebap yaptım arkadaşlar. Ve yavaş yavaş da fırına geçiyorum ve yarım saat piştikten sonra yemeğim hazır olacak. Evet arkadaşlar, bir tepsi dolusu mantar, domates, ondan sonra soğan ve kıymadan oluşan ve üzerine başamel sos serptikten sonra en sonda dilimlenmiş kaşar peynirlerim vardı. Onları koydum. Yarım saat pişirdikten sonra yemeğim bu duruma geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir yemek hazırladım sizler için ve son haliyle sunum için de size bir küçük bir tabağa koymak istedim. Böyle göstermek istedim. Evet, nefis bir tat. Mutlaka siz de yapın. Yani evdeki malzemeniz varsa eğer domates, soğan, süt, başamel sos için mutlaka süt ve un lazım. Mantarı içinde var, soğan içinde var. İşte böyle güzel bir yemek hazırladım arkadaşlar. Selamlar, sevgiler. Ramazan Sözer'le Özel Tatlar'da kalmaya devam edin.